Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte LGS sınavı için üslü sayılarla ilgili yeni nesil soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzla birlikte başlayalım. Yukarıda bir barkod oluşturma makinesi görülmektedir. Bu makine aşağıdaki kurallara göre barkod oluşturmaktadır. Oluşturulacak barkodda ince ve kalın olmak üzere iki tür çizgi bulunur. Çizgilerden kalın olan biri ince olan sıfırı temsil eder. Evet, bakın burada sağ tarafta kalın çizgiyi 1 temsil ettiğini, ince çizgilerin ise 0'ı temsil ettiğini şekil üzerinde göstermiş. Bir barkodu 24 çizgi meydana getirmektedir. Barkodun altına oluşturulan çizgilere göre bir sayı yazılır. Bu sayıyı oluşturmak için makine belirli bir hesaplama yapar. Bu hesaplamayı 3 adımda gerçekleştirir. Birinci adımda 24 çizgiyi dörderli gruplara ayırır. Yani 6 tane grup oluşturur. İkinci adımda ise oluşturulan dörtlü çizgi grubunun temsil ettiği 0 ve 1'ler yan yana yazılır. Üçüncü adımda ise 0 ve 1'lerden oluşan 4 basamaklı sayı grubu en sağdaki basamaktan başlayarak aşağıdaki işlemler yapılır. Sayıları yan yana yazdıktan sonra en sağdan başlayarak şu işlemleri yapıyoruz. Birinci basamaktaki sayı, yani en sağdaki sayıyı 2 üzeri 0 ile, ikinci basamaktaki sayıyı 2 üzeri 1 ile, üçüncü basamaktaki sayıyı 2 üzeri 2 ile, dördüncü basamaktaki sayıyı ise 2 üzeri 3 ile çarparak çıkan sonuçlar toplanır. Bu toplam dörtlü çizgi grubunun sayı değeri olarak o grubun altına yazılır. Evet, bir örnek verecek olursak bakın sayılarımız 0, 1, 0, 0 olacak. 3 tane ince, bir tane de kalın çizgi olduğu için. Sağdan başlayarak 2'nin kuvvetleri şeklinde yazıyorum. 2'nin 0. kuvveti çarpı 0. Çizgideki sayıları yan yana yazdıktan sonra birinci basamaktaki sayıyı 2 üzeri 0 ile. Birinci basamak dediği en sağdaki sayımız 0 çarpı 2 üzeri 0. İkinci basamaktakini 0 çarpı 2 üzeri 1. Üçüncü basamaktakini 1 çarpı 2'nin karesi. Dördüncü basamaktaki sayı ise 2 üzeri 3 ile çarpıyoruz. Daha sonra bulduğumuz sonuçları topluyoruz. Grubumuzun altına yazıyoruz. Bir barkod makinesinin oluşturmuş olduğu barkod numarasını öğrendik. Şimdi 1 ve 2. sorularımızda uygulayalım. Yukarıdaki barkodun sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Birinci grupla başlayalım. Birinci grup yazıyorum. İlk önce ne yapıyorduk? Sayılarımızı sağdan sola doğru yazıyorduk. Birincisi ince çizgi olduğu için 0, ikincisi kalın olduğu için 1, üçüncüsü ince çizgi olduğu için 0, Dördüncüsü 0. Soldan da başlayabilirsiniz, sağdan da başlayabilirsiniz. Sıralamanız şu şekilde olacak. Sağdan başlayarak 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2 ve 2 üzeri 3 ile çarpacağız. Biz en büyük olan basamaktan başlayalım. 0 çarpı 2 üzeri 3 artı 1 çarpı 2'nin karesi artı 0 çarpı 2 üzeri 1 artı 0 çarpı 2'nin 0. kuvveti. İçerisinde 0 çarpanı bulunan sayıların sonucu 0 olacağı için bunları ihmal edebilirim. Geriye ne kaldı? 1 çarpı 2'nin karesi. 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4'e eşitti. 4 ile 1'i çarparsam sonuç 4 oldu. İlk gruptaki sayıma 4'ü yazıyorum. İkinci gruba geçiyorum. İkinci gruptaki sayılarım birincisi kalın çizgi olduğu için 1, 0, 0, 0. Evet, sağdan başlayarak 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. Burada çarpacağım için 0 olanları çarpmama gerek yok. Onları ihmal ediyorum çünkü sonuçları 0 olacak. 1 çarpı 2 üzeri 3 kaldı. O da eşittir. 2'nin 3. kuvveti 8'e eşittir. 8 ile 1'i çarparsak 8. İkinci grubumuz 8 oldu. Üçüncü grubumuza bakalım. Üçüncü grup eşittir. Birincisi kalın olduğu için 1, 0, 0, 1. 2'nin 3. kuvveti, 2'nin 2. kuvveti, 2'nin 1. kuvveti ve 2'nin 0. kuvvetiyle çarpıyoruz. Yine sıfırları işleme almama gerek yok. 1 çarpı 2 üzeri 3 artı 1 çarpı 2 üzeri 0 eşittir. 2'nin 3. kuvveti 8'di. 8'i 1 ile çarparsak 8 artı 2'nin 0. kuvveti 1. 1 ile 1'i çarparsak 1. O da eşittir 9. Üçüncü grubumuzdaki sayı 9'a eşit oldu. Dördüncü gruba bakarsanız hepsi 0. O zaman dördüncü grubun sayısı 0 olacak. Beşinci gruba geçelim direkt. Beşinci grup. İnce çizgi, ince çizgi, kalın çizgi, ince çizgi. 2 üzeri 3, 2'nin karesi, 2'nin birinci kuvveti, 2'nin sıfırıncı kuvveti. 0 olanları işleme almıyorum. 1 çarpı 2 üzeri 1'den 2'ye eşit olacak. Şimdi sayımız biraz belirginleşti. A seçeneği 4. basamaktaki soldan 4. basamaktaki sayı uymadığı için eledik. B seçeneği soldan 5. basamak uymadığı için eledik. C seçeneği uyuyor. D seçeneği ise bakın soldan 3. basamak 9 olması gerekiyor. 6 olmuş. Bunu da eledik. 6. gruptaki sayımızı bulmamıza gerek kalmadı. Cevabımız C seçeneği diyoruz. Diğer soruyla devam edelim.
Diğer sorumuzda ise barkodun altında 180.541 sayısı yazıyorsa barkodun şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. A seçeneğine bakıyorum. Bakın sağdan 3. basamakta 1 var, diğerleri 0. O zaman ne diyeceğim? 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. 2 üzeri 2 3. basamağa geliyor. 1'in olduğu basamağa. 1 çarpı 1 çarpı 2'nin karesinden 4'e eşit oldu. Yani buradaki ilk basamağımız 4 oldu. Ama ne olmasını istiyordu? 1 olmasını istiyordu. A seçeneğini eledik. B'ye bakıyorum. Sağdan 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 ile çarpıyoruz. 1'in bulunduğu basamak en sağdaki basamak olduğu için 1 ile 2 üzeri 0'ı çarpıyorum. 2 üzeri 0 1'e eşitti. 1 ile 1'i çarparsam 1 olur. 1 olabilmesi için yani kalın çizginin en sağdaki basamakta olması gerekiyor. C seçeneği de yine aynı şekilde ama D seçeneğinde en sol basamakta bulunuyor. Onu da eledik. Diğer sayımız 8 olmalı. B seçeneğinde ikinci grubu hesaplıyorum. İkinci grup eşittir. Birincisi kalın çizgi olduğu için 1 çarpı en soldaki basamak olduğu için 2 üzeri 3 artı diğeri ince çizgi olduğu için yazmıyorum 0. Diğer basamak ince çizgi olduğu için onu da yazmıyorum. En sağdaki basamak kalın çizgi olduğu için 1 çarpı 2 üzeri 0. 2 üzeri 3 8'di. 8 ile 1'i çarparsak 8 artı 2 üzeri 0 1'di. 1 ile 1'i çarparsak 1. 8 ile 1'i toplarsak 9. Burası kaç olmalıydı? 8 olması gerekiyordu. 9 oldu. Bunu da eledik. Geriye C seçeneği kaldı. Yukarıdaki tabloda sarı renkli hücrelere x üzeri eksi 5, x üzeri eksi 3, x üzeri eksi 2, x üzeri 0, x üzeri 1, x üzeri 4, x üzeri 6 ve x üzeri 7 sayıları aşağıdaki kurallara göre yazılacaktır. X pozitif bir sayıdır. Sarı renkli hücrelere yazılan sayılar yukarıdan aşağıya doğru ve soldan sağa doğru artmaktadır. Yukarıdan yani x üzeri 5'ten x üzeri 1'e doğru artması gerekiyor. X üzeri eksi 2'den sağa doğru da yazdığınız sayılar, buradaki yazacağımız sayılar artması gerekiyormuş. Mavi renkli hücrelerdeki sayılar kendi ile aynı hizadaki satır ve sütunla bulunan sayıların çarpımıdır. Mesela mavi sütunda x üzeri eksi 1 var. Hangi sütunda bulunuyor? X üzeri eksi 2'nin ve hangi satırda bulunuyor? X üzeri 1'in.
Bunları çarpacağız. X üzeri eksi 2 çarpı x üzeri 1. Aynı tabanlı üslü ifadeleri çarparken üstleri topluyorum. Eksi 2 ile artı 1'i toplarsam x üzeri eksi 1 olur. Bakın mavi olan kutucuğa x üzeri eksi 1 yazılmış. Pembe renkli hücrelerdeki sayılar kendisiyle aynı hizadaki satırda bulunan sayıların sütunda bulunan sayıya bölümüdür. Satırda bulunan sayıyı sütunda bulunan sayıya böleceğiz. X üzeri eksi 3 bulunmuş. Satırda bulunan sayımız x üzeri eksi 5 bölü sütunda bulunan sayımız x üzeri eksi 2. Aynı tabanlı sayıları bölerken üstleri çıkartıyoruz. Eksi 5 eksi eksi 2. Bu da eşittir x üzeri eksi 5. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Artı 2. Bu da eşittir x üzeri eksi 3 olacak. Pembe kutucuğumuz x üzeri 3'e eşit oldu. X üzeri eksi 5, x üzeri 1 ve x üzeri eksi 2'nin yerleri verilmiştir. Buna göre tablodaki en küçük sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce tablodaki sayılarımızı yerlerine yerleştirelim. X üzeri eksi 5'i yazdık. X üzeri 1'i yazdık. X üzeri eksi 2'yi yazdık. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru artacağı için x üzeri 1'den daha büyük bir sayı yazamayız. X üzeri 1'den daha büyük hangi sayılarımız var? X üzeri 4, x üzeri 6, x üzeri 7. O zaman bunları nereye yazmamız lazım? Soldan sağa doğru artacak şekilde yazmamız lazım. Yazalım. X üzeri 4, x üzeri 6, x üzeri 7. Bunları da yazdık. Geriye kalanları da yukarıdan aşağıya doğru artacak şekilde yazıyorum. X üzeri eksi 3, x üzeri 0. Şimdi bize kutucuklar içerisindeki en küçük sayıyı soruyor. Mavi kutucuğu bulurken ne yapıyorum? Aynı satır ve sütundaki sayıları çarpıyorum. X üzeri eksi 5 ile x üzeri 4'ü çarparken üstleri topluyorum. X üzeri eksi 1. Yine mavi kutucuk, üstleri toplayacağım. Eksi 5 ile 6'yı toplarsam artı 1. X üzeri 5 ile x üzeri 7'yi çarpıyorum. Üstlerimi topluyorum. X üzeri 2. Bir alt satıra geçiyorum. X üzeri eksi 3 ile x üzeri eksi 2'yi çarpacağım. Mavi kutucuk olduğu için. Çarparken üstleri topluyordum. Eksi 5. Pembe kutucuğa denk geldi. Satırı sütuna böleceğiz. X üzeri eksi 3'ü x üzeri 4'e böleceğiz. Tabanlarım aynı olduğu için üstlerimi çıkartıyorum. Eksi ile artının çarpımı Eksiydi. X eksi 3 eksi 4 oldu. O da x üzeri eksi 7'ye eşit oldu. Mavi kutucuk olduğu için üstleri topluyorum. Eksi 3 ile 6'yı toplarsak artı 3. Mavi kutucuk olduğu için satırla sütunu çarpıyorum. Tabanlarım aynı olduğu için üstlerimi topluyorum. Artı 4. Mavi kutucukla çarpıyorum. X üzeri eksi 2. X üzeri 4. Pembe kutucukta bölme işlemi yapıyorum. Satırı x üzeri 0'ı sütuna bölüyorum. X üzeri 6. Eşittir. Tabanları aynı olduğu için üstlerimi bölme işlemi yaparken çıkartıyorum. 0'dan 6 çıkarsa x üzeri eksi 6'ya eşit olur. Mavi kutucukta çarpıyordum. X üzeri 7 üstlerimi topladım. Mavi kutucukta çarpıyorum. X üzeri 1 ile x üzeri 4'ü çarparsak x üzeri 5. Yine çarpıyorum. X üzeri 1 ile x üzeri 6'yı çarparsam x üzeri 7. Pembe kutucuğa denk geldim, böleceğim. Satırda x üzeri 1, sütunda x üzeri 7 bölüyorum. Bölme işlemi yaparken üstlerimi çıkartıyordum. 1'den 7 çıkarsa eksi 6 kalır. X üzeri eksi 6. Evet, en küçük sayımız x üzeri eksi 7'ye eşit oldu. Yukarıda iki işlem tanımlanmıştır. Buna göre işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi dairemizin yarısının üstü boyalı olursa A'nın karesi, alt tarafı boyalı olursa 4 üzeri A yapıyoruz. Şimdi birinci kısımda boyalı olan kısım üst tarafta. O zaman ne yapacağız? 5'in karesini alacağız. Çarpı. Boyalı kısım alt tarafta olduğu için 4'ün dördüncü kuvvetini, yani bunu üst olarak yazıyoruz. Burayı taban olarak yazıyoruz. Bölü payda kısmında bakın üst kısımda oldu. O zaman burayı nereye yazacağız? Tabana. Kuvvetimizi de 2 yazıyoruz. Üslü ifadeleri düzenleyelim. 20 sayısını bakın tabanı 4 çarpı 5 şeklinde ayırabilirim. Nasıl yapacağım? 4'ün ikinci kuvveti çarpı 5'in ikinci kuvveti. Yani kuvvetim hem 4'ün hem de 5'in kuvveti olacak. Zaten üslü ifadelerde kuvvetleriniz aynıysa tabanları çarpıyorduk. 4 ile 5'i çarparsak 20 üzeri 2'ye eşit olur. Pay kısmım 5'in karesi çarpı 4'ün dördüncü kuvveti. Pay ve payda da 5'in karesi olduğu için onları sadeleştiriyorum. Geriye ne kaldı? 4'ün dördüncü kuvveti bölü 4'ün ikinci kuvveti. Üslü ifadelerde bölme işlemi yaparken taban ya da kuvvetlerin aynı olması gerekiyordu. Burada tabanlar aynı. Tabanlarım aynıysa üstlerimi çıkartıyorum. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. 4'ün karesi de 4 çarpı 4'ten 16'ya eşittir. Bir domino taşının kendisinden sonra devirebileceği taşın boyutları en fazla kendisinin bütün boyutlarının En boy kalınlığın iki katı büyüklüğünde olabilir. Bir domino taşı verilmiş. Genişliği 3 cm, kalınlığı 1 cm, yüksekliği ise 5 cm'ymiş. Taşın boyutları 3 cm çarpı 5 cm çarpı 1 cm'ymiş. Örnekte 3 cm çarpı 5 cm çarpı 1 cm boyutlarında bir taş kendisinden sonra devirebileceği en büyük taşın boyutu iki katına eşit olabilir. 6 cm çarpı 10 cm çarpı 2 santimetredir. Bu teoriyi ispatlamak için yapılan bir deneyde ilk dominonun boyutu 2 cm çarpı 4 cm çarpı 4 milimetre ise 10. domino taşının yüksekliği kaç metredir demiş. Verilen örneği bir inceleyelim. Genişliğimiz 3 cm çarpı yüksekliğimiz 5 cm çarpı kalınlığımız 1 cm. Bu birinci taşın boyutu. İkinci taşın boyutu 6 cm çarpı 10 cm çarpı 2 cm. Üçüncü taşın boyutu ise bunun iki katı olabilir. 12 cm, 20 cm ve 4 cm. Bu da üçüncü taşın boyutu. İkinci taşın ve üçüncü taşın boyutunu birinci taşın boyutu şeklinde yazalım. 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 2 olarak yazabiliriz. Üçüncü taş ise birinci taşa göre bakın burası 2 katını almıştık. Burasını da 2 katını alacaksak 4 katına eşit olacak. Yani 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 1 çarpı 4'e eşit olacak. Şimdi üçüncü taşın boyutunu ve ikinci taşın boyutunu bulurken dikkat ederseniz bakın 2'nin birinci kuvveti, üçüncü taşın boyutunu bulurken de 2'nin karesiyle çarptık. Yani bu bu şekilde devam edecek. Şimdi bize ne vermişti? Bir domino boyutu vermişti. 10. domino taşın yüksekliğini kaç metre olduğunu bize soruyordu. Burada 10. domino taşının yüksekliğini bulurken bakın 3. taşın yüksekliği neydi? 2'nin karesiyle çarpıyorduk. Yani kuvvetimiz kaçıncı taşın miktarı ise 1 aşağıya oluyordu. O zaman ben ne yapmam lazım? 2 çarpı 10. taşı sorduğu için 2 üzeri 9 ile çarpı 4 çarpı 2 üzeri 9 ile çarpı 4 çarpı 2 üzeri 9'a çarpmam gerekiyor. Bana yüksekliği soruyor. Yükseklik sıralamada bakın ikinci sıradaydı. Yani 4 çarpı 2 üzeri 9'u metre cinsinden istiyor. Buraya dikkat edin, santimetre. Şimdi 4 çarpı 2 üzeri 9'u düzenleyelim. 4'ü 2'nin kuvveti olarak yazabilirim. 2'nin ikinci kuvveti çarpı 2'nin 9.
Kuvveti. Tabanlarım aynıysa üstlerimi topluyorum. 2 üzeri 11. 2'nin 11. kuvveti 2048'e eşittir. Bu tabi santimetre. Metreye dönüştürürken 100'e böleceğiz. Evet, santimetre 100'e bölersek 20 tam %48 metreye eşit olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Işık yılı astronomların uzayda çok büyük mesafeleri açıklarken kullandıkları bir ölçü birimidir. Işık saniyede 300.000 kilometre hızla hareket eder ve ışığın bir yılda ulaştığı mesafe olan bir ışık yılı kilometre olarak verilmiş. Bir kilometrenin de 1000 metre eşit olduğu söylenmiş. Astronomlar dünyamıza 50 ışık yılı uzaklıkta dünyamıza çok benzer bir cüce gezegen keşfetmiştir. Buna göre bu cüce gezegenin dünyamıza olan uzaklığının metre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ne yapmamız lazım? 50 ışık yılını hesaplamamız lazım. 50 ışık yılını hesaplamadan önce bir ışık yılının bilimsel gösterimini bulalım. İşlemimizi daha kolay hale getirelim. Bilimsel gösterim neydi? Sayıların 1 ile 10 arasında onun kuvveti şeklinde yazılmasıydı. Bu bilimsel gösterimizi 1 ile 10 arasında alabilmemiz için 9,4608 şeklinde yazmamız gerekiyor. Yani 9,4608 şeklinde yazmamız lazım. Çarpı onun kuvveti şeklinde nasıl yazacağım? Virgülüm bakın buraya geldi. Kaç basamak kaydırdım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 basamak kaydırdım. Sayım küçülürse üssüm büyüyordu. Çarpı 10 üzeri 12 diyorum. Bu birim olarak kilometre ama bizden sonucun metre cinsinden istemiş. Metreye dönüştürelim. Kilometreyi metreye dönüştürürken 1000 ile çarpıyoruz. Yani 10 üzeri 3 ile çarpıyoruz. Üslü ifadelerde çarpma yaparken ne yapıyorduk? 10 üzeri 3 ile 10 üzeri 12'yi çarparsak tabanlarımız aynı olduğu için üstlerimizi toplamamız gerekiyor. 12 ile 3'ü toplarsak 15'e eşit olur. Bu cinsi metre. Bir ışık yılının metre cinsinden bilimsel gösterimini bulduk. Ama bize 50 ışık yılı gerekiyor. Şöyle yapalım. 50 ışık yılıyla çarpacağız ama 50'yi de 5 çarpı 10 olarak ayıralım. Bu 10'u buradaki 15'e ekleyelim. Burası ne olacak? Şöyle yapalım işlemimizi. 9,4608 ile 5'i çarpacağız. Çarpı burada da ne olacak? 10 üzeri 16 olacak. 10 ile 10 üzeri 15'i çarptım. Tabanlarım aynı olduğu için üstlerimi topluyorum. 15 ile 1'i toplarsak 16 metre olur. Şimdi şu işlemin sonucunu bulacağım. Aşağıda verilen cevaplardan birisi olacak. 9,4608 ile 5'i çarpıyorum. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 0 0, 4 de elde vardı 4. 5 kere 6 30, 30'un 0'ı elde var 3. 5 kere 4 20, 3 de elde var 23, elde var 2. 5 kere 9 45, 2 de elde vardı 47. Ondalık gösterimlerde çarparken basamak sayılarına bakıyoruz. Bakın burada ondalık gösterimde 4 tane basamak var. O zaman burada 4 basamak kaydıracağım. 1, 2, 3, 4. Ondalık gösterimlerde sağ kısımda bulunan sıfırın bir değeri yoktu. Bunu yazmama gerek yok. 47,304'e eşit oldu. Bu sayım 10'dan daha büyük sayı oldu. O zaman bunu ne yapalım? Bir basamak küçültelim. Bir basamak küçültürsem 4,7304'e eşit olur. Çarpı sayımı bir basamak küçülttüysem kuvvetimi bir basamak büyütmem gerekiyor. 10 üzeri 17 metre oldu. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Üslü ifadelerle ilgili yeni nesil soru çözümümüzü burada tamamlıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız. Soru çözüm videoları, genel tekrar videoları her gün düzenli bir şekilde devam edecek. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Yeah. Yeah. In the coupe this motherfucker.